Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Vadim marka yarım yağlı tost peyniri iki kilogram üç yüz kırk dokuz lira. Lezita piliç bonfile bir kilogram doksan lira. Banvit piliç çıtır lokum bir kilogram yüz doksan dokuz lira. Banvit piliç uzun sosis bir kilogram seksen dokuz lira. Dana mangal sucuk iki yüz seksen dokuz lira. Akşeker dilimli kokoreç yüz kırk dokuz lira. Açık büfe hindi salam doksan dokuz lira. Namet fıstıklı hindi salam ikili avantaj paketi yirmi sekiz lira. Murat Bey tam yağlı taze kaşar peyniri beş yüz gram yüz seksen lira. Yarım yağlı eritme peynir yüz yetmiş dokuz lira. Peysen üç dilimli Edirne beyaz peynir yüz kırk lira. Torku tam yağlı süzme peynir seksen dokuz lira. Torku üç kilogram yoğurt yüz on dokuz lira. Aynes üç kilogram yoğurt seksen dokuz lira. Sek bir litre süt yirmi beş lira. İçim laktozsuz süt bir litre kırk lira. İçim kefir elli üç lira. Dost çikolatalı pastörize süt kırk üç lira. Torku ayran bir litre otuz üç lira. Sek bardak ayran altı buçuk lira. Fair tatlı keşif dondurma yüz kırk lira. Makaron yüz on dokuz lira. Yüzey temizlik havlusu elli dokuz lira. Şampuan yüz dokuz lira. Elidor şampuan yüz beş lira. Sleepy ıslak havlu yetmiş beş lira. Oto kurulama bezi doksan beş lira.
İkili bulaşık süngeri elli dokuz lira. Streç film seksen dokuz lira. Doğa yüzey temizleyici altmış beş lira. Sıvı sabun elli beş lira. Kürdanlı diş ipi otuz beş lira. Difaş diş fırçası yetmiş beş lira. Geniş omuzlu atlet seksen dokuz lira. Erkek patik çorap on beş lira. Kadın patik çorap on dört lira. Çocuk patik çorap on iki lira. Kadın toparlayıcı çamaşır slip yüz dokuz lira. Ayakkabı temizlik mendili otuz beş lira. Seyahat makyaj fırça seti yüz yetmiş beş lira. Kaktüs kutulu makyaj süngeri kırk dokuz lira. Seyahat tırnak bakım seti altmış beş lira. Cımbız kırk beş lira. Et itici düzeltici kırk beş lira. Kaş usturası seti kırk beş lira. Durulanmayan sıvı saç kremi altmış dokuz lira. Fiyonk desen slip üçlü set seksen beş lira. Simli vücut spreyi yetmiş dokuz lira. Parfüm seksen dokuz lira. İkili oje doksan dokuz lira. Simli saç maskarası seksen dokuz lira. Dudak koruyucu kırk dokuz lira. Spring saç fırçası elli dokuz lira. İkili mandal toka seti elli beş lira. Yüz ağda bandı otuz dokuz lira. Rolon ağda elli beş lira. Tüy dökücü krem elli beş lira. Ağda bezi otuz dokuz lira. Fön suyu yüz yirmi beş lira. Elidor sıvı saç kremi yüz kırk beş lira. Elidor saç bakım kremi yüz beş lira.